Ben İsmim Haluk. Günde iki paket içeyim.
Ne kadar içtiniz sigaranın paketi?
Valla ben tütün içeyim yani. O tabakaya koyduğum için. Yani hazır pek nadir alayım ben.
Son gelen zamlardan haberiniz var mı sigaraya?
Valla ne hak ediysek o geliyor. Kendi elimizden tercih ettik, kendi elimizden yaptık. Bundan sonra gelene de kabullenmek zorundayız.
Peki bırakmayı düşünüyor musunuz sigarayı?
Zaten bırakmam lazım. Yani sağlığım da elverişli değil de. Yani içen de yine içecek yani. Ne zam yaparlarsa yapsınlar yani.
Sigaraya.
Sadece psikolojik bir alışkanlık. Başka bir şey yok. Şu el hareketi, başka bir şey yok. Alışmışız işte. Sadece şu işte. Başka bir şey yok.
Evet, Zülfikar Akalın.
Sigara içiyorsunuz.
İçiyorum 40 yıldır. 40 yıl geçkin.
Kaç paket içiyorsunuz?
Regüler, yani düzenli olarak bir paket.
Peki ne kadar içtiğiniz sigaranın paketi?
Son bildiğim kadar 63 liraydı benimki.
Son gelen zamlardan dolayı ne düşünüyorsunuz?
Haberim yok.
Yok mu?
Yok. 70 mi oldu?
Peki bırakmayı düşünüyor musunuz?
Yok.
Sigaraya devam ediyor.
Evet.
Neden sigara? Yani niye içiyorsunuz?
Ha, bu alışa çok küçük yaşta başladım onun için. İnat biraz da. Yok öyle bir şey değil de inat yani. Aslında bırakılabilir. Bıraktım daha önce. Bırakayım dedim. 1,5 sene hiç içmedim. Başladım, kaldığı yerden devam.
Günde bir paket.
İçtiğin sigaranın ücreti ne kadar?
68. Adem Sonsuz hemşerim.
Son gelen zamdan haberin var mı?
Bu zamana 68 oldu.
Ha. Niçin içiyorsunuz? Kaç yıldır içiyorsunuz?
Aşağı yukarı 20 yıldır içiyorum.
Bırakmayı hiç düşündünüz mü?
Düşünüyorum.
Yani sizi sigara içmeye iten neden nedir?
Ya işte moral bozgunluğu.
Asım Düzgen
Günde kaç paket sigara içiyorsunuz?
1'e yakın.
Peki ne kadar içtiğiniz sigaranın paketi?
Fiyat bilmiyorum da herhalde 70-80 lira var.
Peki son gelen zamı da bilmiyorsunuz.
Evet, bilmiyorum.
Niçin içiyorsunuz sigarayı? Neden siz sigarayı hiç bırakmayı düşündünüz mü?
Yok, düşünmedim. Bırakmayı da düşünmüyorum.
Yani sizi sigara içmeye iten neden nedir?
Çocukluktan.
Sigara bırakmak isteyenlere bir tavsiyeniz olur mu?
Mutlaka ve mutlaka bıraksan gençler de asla içmesinler.
Ahmet Bölükbaşı.
Sigara hiç ömrü hayatınızda kullanmadınız mı?
8-10 sene kullandım gençliğimde.
Nasıl bıraktınız?
Vallahi irade meselesi.
Peki sigara kullananlara buradan bir tavsiyeniz olur mu?
Elbette ki olur. İyi bir şey değil. 70 lira olmuş bir sigara. 2100 lira yapar ayda. Bütçeye büyük bir zarar.
Murtaza Bozkurt.
Hiç sigara kullanmadınız.
Hiç sigara kullanmadım.
Peki nasıl başardın?
Nasıl başardım? İrade meselesi bu.
Mesela çevrenizdeki arkadaşlarınız gençlikte falan ikram etmediler.
Hiç, hayır, ikram etme, tam tersine arkadaşlarım o konuda titiz olduğum için kendileri işte ama ikram etmedi. Bizim amcam öyle derdi. Bu işe başlamak, sigaraya başlamak olçumluk, bırakmak da inat. Sonuçta bu yani. Ya şimdi tavsiye, içmediğim için tavsiye şimdi şöyle. Benim için içmemek tabii ki her yönden, her şekilde güzel ama diyecekler kendi içmediği için bunu bilmiyor diyecekler de sağlıklı yaşamın ne olduğunu bildiğim için onun için inşallah dua edelim, inşallah bırakırlar.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.